Hello, merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zehra Işık. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi İngilizce Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün uzun süredir neden yokum, neler yapıyorum, nelerle uğraşıyorum, hangi alanda ilerliyorum. Instagram'da çok karşılaşıyordum. Hani hangi alanda ilerliyorsun, ilerlemek istiyorsun. Şimdi size hem bu alanda bilgi vereceğim hem de yönetim ekibinde olduğum Google Developer'ın stand gününe gideceğim. Üniversiteye çekeceğim. Böyle bir video olacak arkadaşlar. Şu an yurttayım. Dönemimiz yeni başladı. Yeni dersler, yeni hocalar. Gerçi bu dönem bir tane hocamız değişti. Ve yeni birçok öğreneceğim şeyler var. Bunun için çok heyecanlıyım. Mezun olmak için can atıyorum. Gerçekten hemen mezun olmak istiyorum. Bilmiyorum siz hemen mezun olmak istiyor musunuz? Ama ben hemen mezun olup kendi alanımla ilgilenmek istiyorum. Ve bu dönemin nedense güzel geçeceğine inanıyorum. İlk dönemim çok kötü geçmişti. O ilk dönemden bahsetmek istemiyorum. Çünkü gerçekten her anlamda gerçekten ilk dönemim çok kötü geçmişti. Ama bu ikinci dönem çok güzel geçeceğine inanıyorum. Bu arada kendimle ilgili size bir haberi vermek istiyorum. Beni çok sevindiren, çok mutlu olduğum ve sizinle de şu an paylaşacağım bir haber. Ne haberi? Ben AIESEC'le Mısır'ın başkenti olan Kahire'ye gideceğim bu yaz. İnşallah. Uçak biletini şimdiden aldım arkadaşlar. Ama bir pasaport işlemleri falan kaldı. Onları da eve geçince artık hallederim diye düşünüyorum. Şu vizelerden sonra eve giderim. O zaman hallederim. Bu arada AIESEC 1,5 aylık bir program. Hem staj kısmı var hem de gönüllü yapacağınız işler oluyor. Üniversite öğrencilerinin katıldığı bir program arkadaşlar. Ve uluslararası bir sertifika alıyorsunuz. Şimdi benim orada yapacağım iş ne? Ben size hemen ondan bahsedeyim. Benim projem hem gezip hem de insanlarla konuşmak, sunum yapmak, araştırma yapmak. Bu ikisini ele alan bir proje genel anlamında. Projeyi gördüm. Dedim ki bu tam benlik. Hem gezmeyi çok seviyorum hem de proje konuşmaya dayalı olduğundan dolayı İngilizcemi geliştirmiş olayım diye bu programa. O yüzden çok gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama ailem biraz bu konuda çok tereddütleri vardı. Çünkü ilk kez hayatımda yurt dışına çıkacağım ve tek başıma olarak gideceğim için gerçekten çok tereddütleri vardı. Babam annem ikna etti. Annem hiç istemiyordu çünkü hani tek başına gitmesin, bari bir arkadaşıyla gitsin falan diye. Bakalım Mısır, Kahire'de nelerle karşılaşacağım. Şu an ben ikinci sınıfım, İngilizce Bilgisayar Mühendisliği okuyorum. Google Oyun ve Uygulama Akademisi'ni biliyor musunuz bilmiyorum ama 15.000 kişiden sadece 2.000 kişi programa katılmak isteyenleri alıyorlar. O kişilerin içerisinden seçip sadece oyun ve uygulama değil, size birçok alanda yetkinlik kazandıracak programlar var. Mesela Coursera, proje yönetimi, finans, İngilizce gibi eğitimler içeren aslında bir program arkadaşlar. Hem Unity alanı var hem de Flutter alanı var. Unity alanını tercih ettim. Çünkü Unity daha çok kapsamlı olduğunu düşündüğüm için Flutter hiç ilgimi çekmedi. Ama sonrasında artık Unity'nin de sonlarına geldiğimde bu benlik bir alan olmadığına karar verdim. Ve dedim ki başka bir <laughs> alan olsun.
Bence ikinci sınıfken, yani 1 ve 2. sınıfken kendimizi tanıyıp görmemiz gereken 2 sene olduğunu düşünüyorum. Baktım hem uygulama da benim alanım değil, hem oyun da değil. Bu 2 sene içerisinde seçip hızlı karar vermemiz gerektiğini düşünüyorum. İkinci senenin sonunda bir alan seçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu iki alana da bakmam benim için çok iyi oldu. Çünkü hep bir aklımda bir soru işareti kalacaktı. Google Akademisi tabii ki çok avantajlı bir eğitim var arkadaşlar. Dediğim gibi yetkinlik kazandıran bir program olduğundan dolayı sertifikası da çok önemli. Ben Unity eğitimlerine giriyor muyum? Evet, giriyorum. Bakıyorum. Hem derslerimi götürüyorum hem de Unity eğitimlerini götürüyorum. Hem de oradaki işte proje olsun, hepsini birlikte götürüyorum. Onu götürmeye çalışıyorum diyeyim. Çünkü gerçekten zor oluyor hepsini götürmek. Hatta benim birkaç arkadaşım bu programı bırakmışlar. Zehra çok zamanımı alıyor. Hani derslerle birlikte götüremiyorum falan diye geldiler. Evet, çünkü gerçekten çok yoğun bir program. Göze alarak o programa katılıyorsunuz. Ben de yapabileceğimi düşündüğüm için zaten katıldım. Ve bunun üzerine ben şu an ilgilenmek istediğim alan siber güvenlik. Siber güvenlik çok merak ettiriyor. Açıkçası ilgimi çektiğini düşünüyorum ve şu an onunla ilgili araştırmalar yapıyorum. Eğer siz de siber güvenlik alanında ilgileniyorsanız bana mesaj atın arkadaşlar. Bu arada LinkedIn hesabımı da şuraya koyuyorum. Eskiden Instagram <laughs> hesabımı koyardım. Yıllar geçtikçe LinkedIn'e dönmeye başladım. Şu an siber güvenlik alanında ilerlemek istiyorum. Şu anki hedefim o yönde. Detaylı araştırmalar yapacağım. Böyle söyleyebilirim.
Merhaba.
Nisa.
Merhaba.
Bizim lider ve Mehmet. Vlog gün ortasına başladım. Aslında sabahtan başlayacağım.
Bizim ısrarımızla başlattı. Lütfen takipçilerine doğru söyler misin?
Evet.
Hayır dedim, enerjinizi gördüm ve başlatmak istedim arkadaşlar. Sizleri özlemişim.
Motivasyon sağlayanlar hep bizleriz. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun.
Evet.
Arkadaşlar like atın ki video çekeyim, böyle bir motivasyon gelsin.
Evet. Bak, bundan önce Zehra'nın bir videosunu oynadım. O gün de makyajsızdım, bugün de makyajsızım.
Evet.
Zehra niye böyle yapıyorsun ya?
Bilmiyorum.
Bu İrem'e bir komplo mu? Ne yapmaya
Değil de.
Evet.
Şimdi benim dersi başlıyor, ben gidiyorum.
çalışıyorsun İrem? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar yoğun bir insanım yani, görüyor o yüzden aslında. Evet arkadaşlar, dersine geldik Helin'le.
Merhaba.
Helin de IEEE'den arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ne olarak katıldı?
CS başkanı olarak katılmıştım ilk önce. Ama o konudan ayrıldım. Şimdi Tanıtım Tasarım Komitesi'nde koordinasyon üyesiyim. Vay.
Benziyor muyum bu arada? Bence benziyorum.
Bakayım. Bence de benziyor.
Veri tabanı dersimizde biz proje oluşturduk arkadaşlar. Grup yapacağız. 4 kişilik bir ekip var.
Aynen 3-4.
3-4 kişilik.
Database projesi seçtik. Grupça yapacağız. Oradan da puan alacağız.
En iyi projeyi ben yapacağım. Benim ekip yapacak.
Hadi bakalım. Karşılaştıralım. Varım ben.
Karşılaştıracağız.
İlk defa Zehra Işık videosunda yer alıyorum. Anlatamıyorum şu an. O kadar heyecanlandım ki.
Ne hadi ne? Ne ben çıkışta işim var dedim.
Hemen geleceğim yanına. Söz veriyorum. Hemen.
Ve evet, Sema'yı yakaladım arkadaşlar.
Yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için stand kuracağız.
Ona davet etmişiz.
Bu videoyu bir hafta sonra falan atacağım.
Aa, şöyle o zaman geleceğe bir not bırakalım.
Evet, maalesef. Evet.
Umarım etkinliğimiz çok ama çok güzel geçmiştir. Çok verimli ve harika bir etkinlik olmuştur.
Evet arkadaşlar, Sema'nın Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum.
Kutlu olsun.
Hello, merhaba.
Merhabalar, ben Profesör Doktor İbrahim Arpacı. Bu sene Zehra Işık'a Veri Tabanı Yönetim Sistemleri dersini anlatıyorum ve çok mutluyum.
Evet. Ben de çok mutluyum. Sizin gibi değerli bir hocamızın dersimize girmesi. Çok güzel projeler veriyorsunuz ve projeleri sunacağız. Bu yüzden çok heyecanlıyız.
Çok güzel. Yaparak öğreneceğiz.
Evet, interaktif şeklinde derslerimiz ilerliyor.
Mükemmel. Çok güzel. Sınıfın seviyesi, kalitesi de mükemmel. Zaten sınıfta Zehra gibi bir öğrencimin olması onur verici, gurur verici.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde hocam. Seviyoruz. Veri tabanı dersi için ne düşünüyorsun?
Çok keyif verici bir ders. Heyecanla bekliyoruz. Projelerimiz de var.
Proje ödevinde %20'si, finalinde %60'ı olarak artık değerlendirmeyi alacağız. Bence çok güzel oldu çünkü dersi aktif hale getiriyor. Bu açıdan güzel.
Ben teşekkür ederiz İbrahim Arpacı.
Şimdi yanında Beyza var. Dönemin nasıl geçiyor?
Güzel gidiyor şimdilik. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Güzel bir şekilde.
Zehra'nın YouTube'a daha fazla içerik atmasını diliyoruz. Biz sürekli sürekli senin boğazına yapışıyoruz böyle video çek diye. Diğer türlü Zehra nedense video çekmiyor.
Ama çok yoğunum arkadaşlar.
Batur abi sen ne çekiyorsun orada? <laughs>
Batur de bizi çekiyor. Batur abi, senin dönemin nasıl başladı?
Harika başladı ve harika gidiyor.
Sen hep harikasın zaten.
Harika bir ekibiz. Evet.
Arkadaşlarımız, yeni üyelerimiz.
Yakın zamanda yeni bir etkinliğimiz olacak. Sıfırdan hiç bilmeden Unity eğitimleri, kendi oyunuzu geliştirmek.
Evet, YouTube kanalım Zehra Işık. Şimdi kafeye geldik arkadaşlar. Batural ve şöyle çevireyim. Beyza'la birlikte kafede oturuyoruz.